Sana ulaştım, sana geldim ya Muhammed. Alemlere sensin rahmet, alemlere sensin rahmet. Ravzandayım rüya değil, hayal değil, rüya değil. Ravzandayım rüya değil, hayal değil, rüya değil. İçtenlik bu riya değil, sana geldim ya Muhammed. Alemlere sensin rahmet, alemlere sensin rahmet. Hasta benim, şifa sende, dert bendedir, deva sende. Aradım vefa sende, sana geldim ya Muhammed. Alemlere sensin rahmet, alemlere sensin rahmet. Ne olur halime bir bak, günahlarım kucak kucak. Var mı başka kurtaracak? Sana geldim ya Muhammed. Alemlere sensin rahmet, alemlere sensin rahmet. Elimden tut kaldır beni, rahmetine daldır beni. Aşkın ile doldur beni, sana geldim ya Muhammed. Alemlere sensin rahmet, alemlere sensin rahmet. Ala Resulina salavat.